Merhaba arkadaşlar, birçok kişi İstanbul Başakşehir Fenerbahçe maç özetini merakla bekliyordu. Biz de şimdi sizlere aktaracağız bu maç özetini ama kanalımıza abone olmayı unutmayınız ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Dakika on iki. Osayi Samuel sağ kanattan orta açmak istedi ancak Deniz ayak koydu ve topu kornere çıktı. Ve dakika on altıda gol geldi. Gol erken geldi. Visca sağ kanattan içeri ortaladı. Okaka'nın kale önünde yaptığı düzgün vuruşta top ağlarla buluştu ve on altıncı dakikada durum bir sıfır oldu. Pelkas'ın sol kanattan ceza sahasına ortaladığı topta kale önünde Muhammed'in yaptığı vuruşta top üstten dışarı çıktı. Onun öncesinde yardımcı hakem offside bayrağını havaya kaldırdı. Ve dakika kırk birde Tolga Ciğerci ceza sahası dışından şutunu çekti. Top az farkla yandan dışarı çıktı. İlk yarı bir sıfır üstünlükle bitti ee, İstanbul Başakşehir'in ve kırk beşinci dakikada üç dakika e, artı dakika eklendi ve kırk altıncı dakikada ise Osayi Samuel'in yerine Rossi oyuna girdi. Pelkas'ın yerine ise Valencia oyuna girdi. Yapılan açıklamalarda dakika elli dokuzda Muhammed'in sol kanattan ceza sahasına ortaladığı top savunmadan geri döndü. Savunmadan dönen topa Rossi gelişine vurdu. Top üstten dışarı çıktı. Maç bu şekilde bitti. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.